Devletin olduğu bir yerde diyelim ki zimmiler var değil mi? Yahudidir, Hristiyan, ehl kitaptır. Bunlar öldüğünde bunları kefenlemek, toprağa vermek vaciptir. Yani bunlar zimmet ehlidir. Öldü atalım değil. Mesela diyelim ki burada Hristiyanlar yaşıyor. Kefenlenir, toprağa verilir. Hiç gayrimüslim olmasa da Müslümanlar bunu yapar. Yıkamak vacip değildir. Ama harbi Müslümanlarla savaşan bir kişi veya mürted bir kişi ise yıkanması, kefenmesi ve defnetmesi vacip değildir. Yapılma zorunluluğu yoktur. Zaten kendisi savaşıyor veya mürtettir. O ayrı bir hüküm ona hakkında vermiş oluyor. Yıkanmaya üzerine namaz kılmayan dedik iki kişidir. Şehitler kafirlerle yapılan savaşta kafirlerin veya yanlışlıkla Müslümanların darbesiyle kendi silahıyla da olsa dövmesi savaş esnasında vefat ederse kendisi yıkanmaz, üzerine namaz kılınmaz. Savaş sebebi dışında olursa o şehit hükmünde değildir. Şehit kendisi için şahitlik edilen kimse manasına geliyor. Allah Resulü Efendimiz onun <clears throat> cennete gireceğine şahitlik ettiği için değil mi? Şehit denilmiştir. Bu ila kelimetullah için savaşan hem dünyevi hem uhrevi şehittir dini açıdan. Farklı açılardan, farklı şu an ideolojiye kendisine şehit diyor. O dini şehit kavramı değildir. O kendi diyelim ki örf adetine göre koyduğu bir isimdir. Yani o dini bağlayıcılığı yok. Dolayısıyla buradaki şeytan amaç ila kelimetullah, yani Yüce Allah'ın dininin bütün dinlere hakim olsun diye, tüm insanlık İslam'dan istifade etsin diye savaşan dünya ve ahiret şehididir. Mesela ganimet için savaşıyor örneğin, değil mi? O dünya şehididir gene, bilmiyoruz ganimet için veya herhangi dünyevi bir diyelim kahramanlık için savaşıyor. Veya ırkçılığı için savaşıyor. Ela kelimetullah için değil. <clears throat> Bu genel üzerine yıkanmaz, namaz kılmaz çünkü bilmiyoruz. Niyetini biliyor muyuz? Ama uhrevi şehit değildir. Dünyevi şehit olarak ifade ediliyor. Uhrevi şehit olarak sadece ahiret şehidi olan ise şehitlere bu noktada benzemediği için hem gusledilirler hem de üzerlerine namaz kılınır. Ahiret şehitlerinin kısımları hadis-i şeriflerde geçiyor değil mi? Farklı hadislerde. Mesela hamileliği olan bir kadın hamilelik esnasında ölürse şehit değil mi? Uhrevi şehit olarak, ahiret şehidi olarak için. Suda boğulan, yıldırım ateşi dahil olsa ateşte yanan, ağır bir şeyin altında kalarak ölen, gidişiyle mesela gurbette ölen, karın ağrısından veya taundan ölen, zulmen öldürülen, malı veya namusu için kendini savunurken ölen, değil mi? Bir kişi malını alıyor veya evine şey etmiş. Bunlar ahiret şehididirler.
Peki bu ağır hastalıklar
veya yatağında da dahi olsa, ilim öğrenmekle de olsa şehit olan karın yani batın olarak ifade ediliyor. Şehidi o şehittir. Diğer hastalıklar şehit olarak hadis-i şerifte geçmez.
Şimdi biz ikincisi düşük dedik. Düşük hamileliği en az 6 ay dolmadan, 6 ay dolmadan doğan çocuk demektir. Kendisinde ses çıkarmayan ve hayat alameti belirmeden doğan çocuk yaratılışı tamamlanmamışsa eğer hiçbir şey vacip olmaz. Yani ki bir parça ettir. Yani gözü şeyi vesaire gözükmüyor. Fakat bir beze sarılıp defnedilmesi sünnettir. Değil mi? Parça da olsa defnetmeye çalışacağız.
Hürmetli.
Ona hürmet edeceğiz. Eğer yaratılışı tamamlanmışsa, başı bellidir, eli belirlenmiş, parmakları belirlenmiş değil mi? Yıkanması, kefenlenmesi ve defnedilmesi vaciptir. Bak namaz haricinde. Ölü doğdu, her şey tamamdır. Namaz haricinde diğer hepsi ne yapıyoruz? Hı? Ya tüm kefenliyoruz, değil mi?
Yapıyor. Defne.
Yıkıyoruz ve defnediyoruz. Her şey belirlenmiş. Yıkanma da demek dahildir. Değil mi? Tamamlanmışsa. Fakat namazı kılmak üzerine caiz değildir. Eğer ölü olarak olursa. Nefes alıp verme, nabız atması gibi bir hayat belirtisi eğer varsa, mesela nabzı atıyor doğduğunda sonra öldü denildi. Büyük gibi genel hüküm ifade edilir. İmam Muhammed Ramli'ye göre 6 aydan sonra doğan ölü de olsa gene büyükler gibi yıkanır, kefenlenir, namazı kılınır değil mi?
Bu kalbi atan nasıl oluyor dediniz? Kalbi mesela.
Yaşam oranı var orada. Bu en büyükler için.
O yaşam alameti olması hasebiyle büyükler hükmündedir. Tüm hükümler yani her dört şey üzerinde uygulanır. Değil mi? Yani Şafii mezhebinde bu şeydir. 6 aydan sonra meselesi biraz ihtilaflıdır. Ama ifade edildiği gibi 6 aydan sonra varsa tümü uygulanabilir. Evet. Hasta ziyareti olarak geçiyor. Hasta ölümü sıkça hatırlamak, tevbeye teşvik etmek için hasta ziyareti sünnettir. Kişinin üzerinde kul hakkı yoksa bile tevbe yenilemesi sünnet. Eğer kul hakkı üzerimize varsa en kısa zamanda tövbe etmek farzdır, vaciptir değil mi? Allah hukuku da varsa, diyelim ki bir kaza maza varsa da tövbe etmesi gerekir.
Hocam orada bir ilgimi çekti. Ve men mate eşken de geçmiyor muydu? O nasıl oluyor?
Bir rivayet var.
O nasıl oluyor?
Şimdi biraz detayı, konu uzundur biraz.
O
Bir rivayet var. Yani benim bir ara bir kişi daha sordu. Yani baktım biraz zayıf bir rivayettir. Onu ifade edeyim. Bazıları mevzu diyor. Fakat aşk meselesi uhrevi şehit hükmünde diye ifade ediliyor. Bir nevi kendini aşan bir şeye geçiyor. Öyle bir hastalık ki yani aşk meselesi şeyin dışına çıkıyor. Kesbi amelin dışına açan mesela bir kişi o Allah'a ve Resul'e o temeldir.
yani Allah'a aşık olma, peygambere aşık olma.
Dünyevi ışkın hedefi eğer hakiki aşka tebdil ediyorsa dahildir.
Mesela çoğusu zaten önceden dünyevi aşklar da sonra Allah aşkı mesela Melai Cezire diğerine bakıyorsun hep hayatına böyle geçmiş.
Ama sözde
Sonrasında ama dünyevi, sadece dünyevi aşk bir mümin buna dahil midir değil midir? O rivayetin bazıları zayıftır, bazıları hadis mevzudur demesi noktasında o belki o değerlendirilmesi yapılır.
Mesela innemel a'malu binniyat ve innemel a'malu binniyat ve hadisin vurud sebebi oraya dayalıdır.
Şimdi o da
Oraya dayalıdır. Yani
nedir? Muhaciru ismi neydi o kadının?
Ümmü Kays, Kays mi?
Mukas midir giden ama sonra kendisi tövbe ediyor.
Öyle bir şeydi sanki hatırlıyorum. Evet.
Kendisi rücu ediyor. Kafir de olsa, komşumuz olsa, hastaysa ziyaretine gitmek sünnettir. Veya komşumuz değil yabancı biridir. Onun İslam'ında ümidimiz varsa gene hasta olsa sünnet. Hiç ümidi yabancıysa o sünnete dahil değildir. Karıştırmayalım. Değil mi? Hasta ziyaretine giderken beraberinde bir hediye veya sadaka götürmek sünnettendir. Uygun bir şekilde. Yani o kadar ne abartı ne küçük noktasında şey etmek. Çünkü hastanın ziyareti evla olan kısa olandır. Müstesnalar var. Biliyor ki hasta bu gitmese kalsa daha şeydir. O ayrı bir konu. Ama genelde kısa kesilmesi daha fazladır. Evet. Eğer şifa ihtimali varsa ona şifa ve dua etmek. Eğer şifa ihtimali yoksa adam diyor gidicidir. Sen onun ziyaretine gideceksin. Ne yapacaksınız?
Allah hayırlısını eylesin. Değil mi?
Tevbeye teşvik edeceğiz. Vaaz nasihat edeceğiz. Özellikle salihlerin hallerinden söz edeceğiz.
gizli bir yastık yapıyor.
Salihler vefat etme esnasında vesaire şöyle şöyle oluyor. Şöyle kendisi özenecek. Onu taklit etmeye çalışacak. Bu noktaya dikkat edelim. Yanında kelime-i tevhid getirmek sesli sünnettir bir kişi eğer sekerattaysa. Söyle söyle demeyeceğiz.
Telkinin anlamı da odur zaten.
O risk, evet. Lakkinu mevtakum değil mi?
Telkin odur.
Bi la ilahe illallah rivayeti mevtanıza özellikle sekerat esnasında la ilahe illallah Muhammed Resulullah da eklenebilir. La ilahe illallah yeterlidir. Çünkü men kâne ahir kelâmuhu min dünya la ilahe illallah dehalel cennet. Yani bila hesap. Hesapsız cennete gider. Kul hakkı yoksa, Yüce Allah affettirirse o hesap. Onun dolayısıyla son sözü la ilahe illallah dedi. Diyelim ki ondan sonra siz susacaksınız. Başka bir söz söylemeden söylemenize gerek. Çünkü son sözü olur. Başka bir konuşma yaparsa gene telkinde bulunursunuz. Bizim şu an vefattan sonraki telkin meselesi ise Şafii mezhebinde sünnettir. Maliki mezhebinde mekruhtur. Yani adam geliyor namaz kılmasa üzerinde sorun değil. Telkin okumazsa sanki kesmiş gibi çok büyük görüyor. Bu da örften adetten geliyor. Şimdi dini hassasiyetin ötesinde.
Telkin ölümden sonra bir rivayet var. Zayıf bir rivayettir. Onunla amel etme noktasında Şafii mezhebi sünnet diye ifade etmiş. Ya Abdullah ibn Ömer uzkur ahdellezi o ama lekinu mevtakum genelde şeydir. İkra'u ala mevtakum Yasin rivayeti de var değil mi? Genelde cumhurun görüşü yani men hadaral mevta. Ölüm esnasında okuyun ki sekeratı kolaylaşsın diye.
Ölüm döşeğinde olur.
Ama bazı azınlık da olsa alimler ölümden sonra da demişler. Gene okuduğumuzda manasını düşünerek kendimize sevap kazanmak niyetiyle, bu Yüce Allah bize ne diyor niyetiyle okursak sevabı da başlayabiliriz. Ama sadece onun niyetiyle okuyor, ne okuduğumuzu bilmiyorsak sevabı çok çok azalıyor. Risktir. Parayla olsa belki kalmıyordu. O ayrı bir konu. Parayla yapılmaz. Yanlış bir şeydir. Fetvası verenler var ama o doğru bir şey değil.